Saf Safranbolu'dayız. Şimdi mantı yapıyoruz. Bu mantıyı nasıl yapıyorsunuz? Anlatabilir misiniz?
İlk önce yumurtayla unu özleştiriyoruz. Birebir yumurta kırıyoruz.
Hı hı.
Daha sonra pezileri tutup dinlendirmeye bırakıyoruz. Kıyma, soğan, karabiber, e, pul biberi kıymayla özleştirip açtıktan sonra kare kare kesip kıymaları içerisine koyuyoruz.
Vay, çok güzel ya. Safranbolu yerseniz, sizin isminiz neydi?
Hanife Hanım,
Tamam. Hanife Hanım'a kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim.
teşekkür ederiz. Çıkın çıkın gelin diyorum.
<laughs> Güzel bir şey. Kaç senedir yapıyorsunuz bu işi?
on sekiz yıldan beri yapıyorum.
on sekiz senedir bunu yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Vay. Vay.
Emekliliğim yaklaştı.
<laughs> Öyle mi?
Ama e, yanımda çırak usta ilişkisi, e, çıraklar da yetiştiriyorum. Aynı zamanda çırak olmak isteyen varsa çıkın çıkın gelin.
Oo, çok. E tamam, ben geldim. <laughs> Vallahi.
Tamam, hoş geldiniz. <laughs> Hoş geldiniz.
Neyse, arkadaşlara selam verek mi? Bir de bir tane sarılırsanız arkadaşlar da onu da görsünler sana zahmet.
Ha, tamam, şöyle.
İçinde kıyma var.
Evet, Safranbolu'nun kıymalı peruhisi bu.
Oo, çok güzel.
Evet, kıymalı yöresel bir mantıdır. Kıymalı peruhisi.
Elinize sağlık olsun inşallah. Teşekkürler.
Gelenlere şimdiden afiyet olsun diliyorum.
Teşekkürler.